Merhaba. Matematiğin eğlenceli ve öğretici dünyası Gerçek Matematiğe hoş geldiniz. Kesirleri sıralama ve sayı doğrusunda gösterme. Kullanılacak materyaller: kesir takımı. Kesirleri sıralarken payına ve paydasına dikkat ederiz. Paydaları eşit olan kesirlerde payı büyük olan büyüktür. Payı eşit olan kesirlerde paydası küçük olan büyüktür. Şimdi burada iki tane kesir görüyorsunuz. Biri 1 tam 1 bölü 4, diğeri 1 bölü 2. Şimdi bu kesirleri sayı doğrusu üzerinde gösterelim. 1 bölü 2 demek bir bütünü 2'ye bölüp bir parçasını almak demektir. Sayı doğrusu üzerinde gösterecek olursak 0 ile 1 arasında 2'ye böler, bir yarısını işaretleriz. 1 tam 1 bölü 4 kesrinde ise her bütün 4 eş parçaya bölünmüş demektir. Ama burada birden fazla bütün olduğu için 0'dan 2'ye kadar alırız. Ve her bütünü 4'e böleriz. Bir bütünün tamamını, diğer bütünün ise 4'te 1'ini alırız. Ve sayı doğrusunda gösterdiğimiz yere denk gelir. 1 tam 1 bölü 4. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.